Aziz milletimiz, değerli gelecek gönüllüleri, 27 Mayıs Salı günü Gelecek Partisi Genel Merkezi'nde huzurlarınızdayım efendim. Genel Başkanımız Sayın Ahmet Davutoğlu ve beraberindeki heyet hepinizin malumu olduğu üzere 18 Mayıs günü Irak'a bir ziyaret gerçekleştirdi ve bu ziyaret yapılan görüşmeler ve içeriği kapsamıyla hem bölgede hem de ülkemizde epeyce bir gündem oldu, epeyce bir konuşuldu. Esasında Sayın Genel Başkanımızın ve beraberindeki heyetinin Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi, yani Kuzey Irak Kürdistan bölgesine yapmış olduğu ziyaret Süleymaniye'de düzenlenen Delphi oturumu kapsamındaydı. Uluslararası Delphi Forumu kapsamındaydı. Bu konuda Irak Kürdistan Bölgesi Başbakan Yardımcısı Sayın Kubat Talabani'nin Sayın Genel Başkanımızı daha önce telefonla arayarak bu foruma davet etmesi kapsamında bu ziyaret gerçekleştirilecekti. Fakat yine tüm kamuoyumuzun, aziz milletimizin de malumu olduğu üzere Türkiye'de yaşanan bir süreç var. Terörsüz Türkiye adı altında gerçekleşen bir süreç ve bununla ilgili PKK terör örgütünün bir fesih açıklaması gerçekleşti. Bu fesih açıklamasının da hemen sonrasında bu ziyaretin gerçekleşiyor olması ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni 2 yıl başbakan olarak yönetmiş, 5 yıl Dışişleri Bakanı olarak hizmet etmiş ve bölgede ve tüm dünyada Türk diplomasisi açısından proaktif dış politikanın mimarı olmuş Genel Başkanımız ve heyetinin yapacağı ziyarette çok büyük önem taşımış oldu. Sayın Genel Başkanımız bu kapsamda Süleymaniye'de Irak Merkezi Yönetim Cumhurbaşkanı, Kürdistan Bölgesi Başbakan Yardımcısı Kubat Talabani ve birçok katılımcıyla bir araya geldi. Görüştü bu hususu, hemen sonrasında Türkmenlerle bir araya geldi. Sayın Genel Başkanımız Sayın Ahmet Davutoğlu, Türkmen Cephesi'nin değerli başkanı heyetiyle bir araya geldi. Hatta Erbil'de yine Türkmen Cephesi'nin siyasi bürosunda ziyaret etti. Yine Erbil'de Birleşik İslam Partisi'ni ziyaret etti. Orada çeşitli temaslarda bulundu. Musul'da Araplarla bir araya geldi. Çok önemli bir aşiret olan, orada çok değerli bir aile olan, çok büyük bir aile olan Nüceyfi ailesiyle bir araya geldi Sayın Genel Başkan ve heyeti. Bununla da kalmadı, Telafer'e, ki çok önemli bir noktadır bu. Telafer'e Osmanlı dönemi de dahil olmak üzere bu düzeyde bir Türk yetkilinin ilk ziyaretini gerçekleştirdi Sayın Genel Başkanımız. Ve hemen sonrasında Erbil'e geçerek Erbil'de de Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani ve bir önceki başkanı Sayın Mesut Barzani ile bir araya geldi. Hem bu terörsüz Türkiye kapsamında PKK terör örgütünün fesih açıklaması, silah bırakma eğilimi içerisine girmesi ve bundan sonraki süreçte neler yapılması gerektiğini kendileriyle istişare etme imkanı buldu ve sonrasında da Türkiye'ye döndükten sonra yapmış olduğu açıklamasında da bu konuya daha fazla derinlik kazandırabilmek ve hususu bir çıta daha yükseltebilmek adına terörsüz Türkiye'den terörsüz bölgeye şeklinde yeni bir fasıl, yeni bir başlık açmış oldu. Sayın Genel Başkanımız tüm bu yapmış olduğu diplomatik trafik, kamu diplomasisini anlatmaya çalıştığımız bu kamu diplomasisini ifade edebilmek ve Türkiye'de de siyasi partileri bu hususta bilgilendirebilmek namı hesabına Bugün de başkentimiz Ankara'da siyasi parti liderleriyle temaslarına başladı ve Irak seyahatinde edinmiş olduğu izlenim, sürecin bundan sonraki evrileceği noktalara dair öngörüleri ve Türkiye'deki siyasi partilerin tutumunun ne yönde seyretmesine dair tecrübelerini, bilgilerini, gözlemlerini aktardı. Bugün ilk olarak Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan ve değerli heyetini Deva Partisi Genel Merkezi'nde ziyaret etti Genel Başkanımız Sayın Ahmet Davutoğlu ve heyeti. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel ve heyetini ziyaret etti. Bu kapsamda kendilerini bilgilendirdi. Kuzey Irak'ta, Irak Merkezi Yönetiminde ve Irak'ta yer alan Türkmenler, Kürtler, Kürtlerin iki kanadı Barzani ve Talabani tarafı ve aynı zamanda Arapların neler hissettiğini, süreci nasıl değerlendirdiklerini kendileriyle paylaştı, kendileriyle istişare etme imkanı oldu. Perşembe günü ise Sayın Genel Başkanımız yine Ankara'da siyasi partileri bilgilendirmeye devam edecek. Bu kapsamda Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Mahmut Arıkan ve heyetini, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan ve heyetini, Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal ve heyetini de ziyaret etmeyi sürdürecek. Perşembe günü de bu görüşmeler olacak. Bilgiler güncellendikçe biz de sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Çünkü Gelecek Partisi'nin inanmış olduğu değerler gereğince Türkiye'de tüm siyasi partiler, tüm STK'lar, tüm taraflar birbirleriyle hele ki böyle bir süreç yaşanırken mutlak surette şeffaf, yalın ve kamuoyunun gözü önünde söylemlerini ifade etmeli ve asla gizli bir ajanda tutmadan memleketin selameti açısından ve bu sürecinde salahiyete erebilmesi açısından birbirleriyle konuşabilmeli ve diyalog ortamını asla bozmamalıdır. Bu kapsamda Sayın Genel Başkanımız gerçekleştirmiş olduğu Irak, Kuzey Irak ziyareti kapsamında Sayın Genel Başkanları bilgilendirdi, heyetlerini bilgilendirdi bugün ve Perşembe günü de bunu sürdürecek. Buradan tüm teşkilat mensuplarımıza tekrar ifade etmek isteriz ki biz Gelecek Partisi olarak çalışmaya ve ülkemiz adına çalıştıktan sonra umutlu yarınları yine ülkemiz adına inşa edebilmeye, Türkiye'de barış ikliminin mutlaka bir parçası ve barış ikliminin hazırlayıcısı olmaya devam edeceğiz. Bu noktada Sayın Genel Başkanımızın ve heyetinin görüşmeleri sürecek. Yeni görüşmeler yaşandıkça sizlerle paylaşacağız. Hepinize saygılarımı sunuyorum.